İptal et. Dikey. Ali hoş geldin. Kuzen ayrıldın mı sen? Adam gitti.
Oğlum ben niye ayrı geldim? Ben sizi zıplayacaktım.
Lan dedik ya sen git şeyi izle diye. Aleyna yemine.
Lan manyak mısınız oğlum ya?
Yo. Hiç manyak gibi durmuyoruz ama. Aman aman aman. Ta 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 ta. Kesin bu şeye bunu altıyı taktı. Kim o? Enes sen misin? Ödüm patlattı.
Bana silah ver Aykut. İki tane kullanma, bir tane ver.
Al al al. Al.
Lan sen miydin lan Allah seni?
<laughs> Ben de diyorum niye sıkıyor bu? Daha. Dürbünüm yok. Deli dana gibi geziyorum bak burada. Kuzen sen niye yaptın öyle ya? Ha, ne oldu öyle? Şık. İso?
Adam gelin.
Efendim amca.
Çok iyi yere attın. Kuzen.
Kaçmıştır ama ya.
Yok yok orada adam. Aa.
Amca şu mavi bina dolu.
İso adam baydım onu.
Bravo be amca.
O da karşıda birine sıkıyordu.
On my way.
Ulan tüh be. Molotof çarptı yere düştü ha.
Nereye attın ki? Oğlum Enes orada. Tek diyeceğim. Allah cezanı vermeye. O eve mi attın, mavi eve? Allah belanı. Hayır be, yanlış yere uçtum. İso adam var. Vurma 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 vurma. Oğlum adam deli gibi ya. Zor kaçtık da orada bir yerde bir adam var İso. Lucifer hoş geldin. Adam nerede İso? Doktor yirmi yedi yirmi yedi.
O mavi evdeler amca.
Enemies ahead.
Enes yapma Enes ya. Anam.
İki leşim var oğlum.
Adamsın.
Bu da burada birine sıktı.
Emin değilsen.
O zaman başka açarım kapıları gulurum güttenle. O sen olsan bari.
Sen olsan bari.
Zıp deseler bari o. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kimse yok.
Biz bizeyiz arkadaşlar.
beş I S O, iki biziz, üç bir kişi var. Aha adam bu çatıda I S O.
Marked a location.
İkisi de orada hatta. Ben şimdi çıkıp birini vuracağım.
Ha oradalar.
Vuramadım.
Tamam. Onlar sana doğru gelseler çok iyi olur da. Ben onları vururum.
El bombasını attım. Aşağı düştü galiba el bombası. Evet. Şimdi bana doğru gelecekler.
Gelsinler.
İki kişiler. Bak bak nasıl bakıyorlar, yamyam gibiler. Aha baydım. İso uçabiliyor mu çatıya?
Adamsın lan Hakan. Uçamıyorum da bombayı çektim.
Tam şu köşe.
Marked a location.
O köşeye yapıştır.
Location.
Enes. Ah! Lan buradan geldiler ya. İso onu vurduktan sonra gel beni al. Al beni al. Nereye gidiyorsun?
Ben onu vuramadım da.
Tamam o zaman gel beni al. Ama arkadan da geliyorlar ha. Bu taraftan da geliyorlar.
Marked a location. Location.
Gel şöyle gel gel gel.
De çakallar nereden geliyor bilmiyorum ha. Bir yerden atıyorlar. El bombası geldi.
Thank you. Thank you.
Molotov geldi. Üst, üst kata mı geliyor? İso arkadalar. Arkadan bir şeyler yapmamız lazım onlara.
Yani giyinmişler.
Ya bunun tek tek mi sıkacağız şimdi? İso.
Tamam amca.
Aa mavi yer açıldı.
Adama bakıyorum nerede diye de göremedim de. Şurada mantarın yanında bir yerde.
Burada hala iki adam var biliyor musun?
Marked a location.
O ikisi de buradalar. Vay vay çakala bak. Keskin kılıç kullanır.
Emin Aktaş hoş geldin. Çıkamıyorum da biliyor musun İso? Oo. Aa İso taştalar. De.
Ya çok öte geçiyor, öyle yapma ya.
Ulan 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 ulan. Onu mu vurdun? Kim vurdun?
Aynen amca şu tepede.
Enemies ahead.
Tamam İso, arkada, arkada da biri var da benim canım yok.
Biri de orada.
Kaç kaç kaç. O arkadaki arkadaki çakala bir tane yedirdik de. Şimdi o bana
Buraya bomban falan var mı amca?
el bombam mı? Yok.
Galiba bak. Bak.
Ya yaptığın harekete bak ya. İso ben şu karşıya uçsam mı ki?
Awesome.
Kitim yok.
Vallahi uçabiliyorsan çok güzel olur.
Ya bu tarafa.
Marked a location.
İso adam burada.
Marked a location.
Ha.
Ve canım yok benim ya. Bana bakıyor, gülümsüyor. Bir baksan, bir çeksem senin fotoğrafını. Aa! İso burada be.
Marked a location.
Enes senin geliyor şu an.
Biliyorum biliyorum da. Atlayacak. Dur bakayım atlayacak mı?
Atlayacak, ne yapacak? Atlamayıp ne yapacak? Arkadan da adam geliyor. Obo çok uzun.
Abi sende üçüncü seviye çanta tabağa basınca açılıyor mu?
Atla gel hadi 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 hadi.
Yok. Caps lock yaptım. Taba basma değil ya. Alırsın onu. Gel beni al. Gel beni al. Şu arkadaki çakalla uğraşalım bir de ya. Nerede o?
Merdivene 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 gel gel gel.
Ne istiyorum, gel beni al.
Dur dur, geç geç geç. İçeri geç. Adamsın. Ama kit lazım İso. Taba değil de şey ya.
Kit yok, o vurduğumuz iki kişide kit var.
Tamam onlardan alacağız.
Alan bizde ona göre.
Thank you. Thank you.
Çık la çık. İso üç oldu. Adam geldi.
Amca tepemize indi.
Gördüm de şu an. Kit basmadan duramam.
Aynı maça düşmeye çalışkem gene.
De ya yapma yapma.
Bekliyorum.
İso tam burada.
Üstümüzde biliyorum ya. Tam atladığımız yerde de.
Oğlum bu ne lan? Lan kafama ne atıyorsun?
Yani sen ortaya mı attı o?
He. İso ben kılıcı kullanıp kaçıyorum burada.
Ya hadi kaç kaçabiliyorsa.
Kaçarız herhalde ya diye düşünüyorum. Hoba kaçtık da arkayı düşünmedik hiç. Nerede?
Alt katta bu.
Loot yapmaya çalışıyor da.
En üst katta.
Aa oğlum ya sen ne yaptın ya? İso arkadan adam mı geliyor lan? Oğlum adam arkada lan.
Marked a location.
Ah! <laughs> Nasıl vurdu lan o beni?
Amca hiç mi yok lan?
Aha düzeldi şimdi.
İso canım yok ha, adam da geliyor.
Yok düzelmemiş.
Düzeliyor düzeliyor. İso öyle... A ana! İso be püh! Arkaya atladı. Ana onu da aldılar ha. İso çabuk öl. İso öleceksen çabuk öl, canlanman bitiyor. Senin oraya atlayayım mı?
kırk saniye var dur.
İso direkt sana iniyorum ha.
Gel gel bir kişi var daha. Başka kimse yok.
O da nerede lavuk? Sen evde misin? Sen neredesin?
Sen geldin değil mi?
Ha benim. Sen onu mu öldürdün? Beni öldüreni öldürmedin ki sen.
Ha, o diğeri onu öldürdü. Ben de onu öldürdüm işte.
Yemin et.
Ha.
O zaman gideyim kutuyu alayım ya. Kutuda bir şeyler vardı. Allah Allah. Bu ne kardeşim ya? İso adamlar geliyor galiba. Kaçmam <laughs> lazım.
Sen onu bırak gel şey yapalım. Ee,
Alana gideceğiz okey de cam basmam lazım.
gel şuradan bir iki bir şey alalım.
Para para da yok.
Ne eksik? İki var şey var. Yo, bende para var ya.
İso mermi al bana. beş elli altı.
Ben atarım sana. Hangi?
Altansıp beğendik amca.
Tamam aldım.
At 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 at. Para yok.
Alanda üç kişi izliyor. Tamam. Yetmez oğlum bu ya.
Gel biraz atma, gel gel gel.
Oğlum adam çatıda çatıda dur.
Al amca.
Aa, bir tane yedirdim de.
Bak arkanda şey var, kit var.
Enemies ahead.
Tamam.
Gel altı saniye kaldı, gel alana gidelim.
Altansıp beğendik amca.
Fıt. Kit nerede la İso? Kiti göremedim ha. Pi pi.
Enemies ahead.
Nereye sıkıyor? Öldü mü?
Ölmedi ama çok yedi, gel.
Şu an bayıldı. Acaba o mu?
Altansıp beğendik amca.
İso önüne mi? Aa, arkadan geldi yine lavuk ya. Lan oğlum bu çocuk nedir böyle? Sürekli bize geliyor. İso aynı kişi ha, biliyor musun? O da öldü bak. Esticu daha kurt mudur nedir, o kaldı. Çok sağlam maçtı be. Puh. Tüh tüh tüh. Enes'in
Altansıp beğendik amca.
Altancığım çok teşekkür ederim.
Az kaldı.
A C Baba geliyormuş.
Gelsin gelsin.
Ses alıyorum.
Ceyzao, yumruk yumruğa gel.
Lan manyak adam, hile diyorum sen gel diyorsun. <laughs> Sen ha, tek giriyorsun. Ha İso karşında. Sağda sağda adam.
Biliyorum onu, onu gördüm gördüm ben onu zaten peşindeyim sabahtan beri de.
Ha bak o da solda aşağıda birine bakıyor bak.
Altansıp beğendik amca.
Ha, hepimiz tek kişi kaldık ya.
Yemin et. Çok kötü ya.
Hı, üç kişi kaldı işte. Bunu vurmam lazım.
Bir ayağa kalkıp sola bakman lazım İso. Ha ya da öyle yap. O da aşağıdaki ağaçta galiba.
Şu anda öyle değil amca mecbur.
Beklediğim hile güncellenince daha iyi olacak.
İnşallah mı diyeyim, maşallah mı diyeyim dese.
Heh. Bu alan dışı kaldı, tamam.
Altansıp beğendik amca.
İso o nasıl bir o nasıl bir şey lan?
Ya nasıl vuramadık ya?
Benden daha kötüsün. Sadece orada ama. Çok attın, çok attın.
Aynı anda başlayalım.
Hı.
Tamam, olur olur. Çok attın. Var mı bir tane daha? Salla peşine. Bir alana girmen lazım. Aha o da solunda galiba senin.
Altansıp beğendik amca.
Aha sıçradı, uçuyor İso. İso ne yapıyorsun İso?
Yapma.
Sizin gibi takımım olsa yedi yirmi dört oynarım.
Vuruyor.
Nerede lan? Allah seni kahretmesin şerefsiz.
Evin için. <laughs> Oğlum sakin ol.
Göstermeden vuruyor ya. Bir şey vardı bunda ya. Sinir etti beni.
Altansıp beğendik amca.
Valla ben de öyle isterdim de.